Yeşilhisar. Başta zaten kaymakamımız olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere, emniyet teşkilatımız, 35 mahalle muhtarımız ilçemizde çok güzel bir çaba harcıyoruz. Vatandaşlarımıza uyarıyoruz. Vatandaşlarımız da çoluğu çocuğu, bayanı erkeğe, bütün halkımız yani bu mesafeye uyuyor. Yani bütün ilanlara, taslaklara, yönetmenliklere uyuyor ve tedbirleri bayağı bir aldık yani. Çok şükür şu ana kadar görülmedi. Bundan sonra da görülmeyecek inşallah. Beklentilerimiz yok yani. Devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Birlik beraberlik içerisinde tedbirleri elden bırakmayarak inşallah kısa bir zaman içerisinde bu virüsü bir an evvel ülkemizden gitmesini şey edeceğiz inşallah.
Teşekkürler efendim.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Vatandaş olarak yani önce Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, mülki amirlerimiz, 35 mahalle muhtarımızla birlikte çalışmalarımız çok hızıyla devam ediyor. Yani biz elimizden gelen mahalle sakinlerimizi uyararaktan ilçe polis, özellikle de ilçe polis teşkilatımıza çok teşekkür ediyoruz. Hızla çalışmalarımız devam ediyor. Allah'ım devletimize zeval vermesin. Bir an evvel bu hastalığı gönderelim, def edelim. Yeşilhisar'a bu virüsün girmediğinin tek sebebi Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız el birliğiyle çalışma sistemi çok güzel. Yani başarılı oldular sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum kendilerine buradan.
Yaşar abi. Ayrılar başarılar.